Merhaba herkese. Bugün sıvı basıncı ile ilgili deneyler yapacağım. Öncelikle sıvı basıncı nedir? Sıvıların bir yüzey üzerinde etkide bulunan dik kuvvetin birim alana düşen miktarına sıvı basıncı denir. Sıvılar ağırlıklarından dolayı bulundukları kabın çeperlerine basınç uygularlar. Matematiksel olarak incelemek istediğimizde örneğin kendimize bir tane küp prizma alabiliriz. İçerisinde bir sıvı, buna D yoğunluklu diyelim ve H yüksekliğinde olsun. Taban alanını da S kadar alalım. Pekala, basıncı biliyoruz. P eşittir F bölü S, yani birim yüzeye etki eden dik kuvvet. F'i G bölü S olarak da ifade edebiliriz. Peki burada ağırlığı biraz açalım. Değerimizi biraz daha açabiliriz. Bunu da yoğunluğun birim hacimdeki kütleye oranı olduğunu biliyoruz. Peki M yerine yoğunluk ve hacmin çarpımını yazabiliriz. Şimdi de hacmi biraz açalım. Bizim şeklimizin hacmi nasıl olacaktır? Taban alanı çarpı yükseklik, yani S çarpı H'ye eşittir. Burada S değerleri birbirini götürecektir. Ve basıncımız, sıvı basıncımız yoğunluk, yükseklik ve yerçekimi ivmesine eşit olur. Buradaki G yerçekimi ivmesi, birimi metre bölü saniye kare. D sıvının yoğunluğu, birimi kilogram bölü metreküp. H ise sıvının yüksekliğidir, birimi metredir. Burada tüm birimleri çarptığımızda basıncın özel bir birimi vardır. O da Pascal'dır. Günlük hayatta sıvı basıncından nerelerde faydalandığımıza ve dikkat etmemiz gereken durumları inceleyelim. Örneğin hidrolik fren sistemleri, berber ve dişçi koltukları, araç kaldırma sistemleri, evlerde şebeke suyunun dağıtımı, Şırınga ve enjeksiyon yapımında sıvı basıncından faydalanılır ve daha pek çok yerde. Dalgıçlar için özel kıyafetlerde ya da barajların kalınlığını aşağı doğru artırarak da sıvı basıncının olumsuz etkilerinden korunuruz. Peki ilk deneyimiz olan sıvı basıncı derinlik ilişkisini inceleyelim. Derin bir kap. Bunu 5 litrelik bir su kabının üzerini keserek yapabilirsiniz. 2 adet balon ve serum hortumum. Balonları hafif şişirip hortumun uçlarına geçirip bantladım. Şimdi kolları sıvama vakti. Sıvı içerisinde batan maddelerin batan hacmi kadar sıvı kaldıracağını unutmayın. Kap derinliğini ve sıvı yüksekliğini bunu düşünerek ayarlayın. Yoksa sıvı taşabilir. Balonu kap içerisinde yavaşça batırdıkça balonun üzerindeki sıvı yüksekliğinin artması sonucu balon üzerindeki sıvı basıncı artar. Artan sıvı basıncı etkisiyle içerisindeki hava balonun da elastik yapısından dolayı sıkışır. Hortumun içerisinden geçerek diğer balonun şişmesini sağlar. Matematiksel olarak sıvı yüksekliği ile doğru orantılı hesapladığımız sıvı basıncını pratikte de göstermiş olduk. İkinci deneyimizde yoğunluk ve sıvı basıncı arasındaki ilişkiyi inceleyeceğiz. Özdeş iki kabım var. İki kabın da aynı yükseklik değerinde iğne yardımıyla deldim. Bir kaba su koydum, diğer kaba yağ. Yağın yoğunluğu suyun yoğunluğundan düşüktür. Şişelerin kapaklarını açıp sıvıların akışını izlediğimde gözlemlediğim durum suyun şiddetli aktığı ve ileri saçıldığıdır. Yağ ise sadece sızıntı yaptı. Bunun nedeni aynı yükseklik değerinde daha yoğun olan suyun basınç değerinin daha yüksek olmasıdır. Son olarak bonus, delik olan ve sıvı ile dolu olan şişelerin kapakları kapalı iken sıvılar akmazken açtığımda akmasının nedenini yorumlara yazabilirsiniz.